Canlar ne yapıyorsunuz kızlar? Şimdi ben videoyu durdurdum. Lokmaları yaptım. Çocuklar yedi. Kahvaltılarını ettiler. Kahvaltılarını etsinler de dedim masayı toplayayım. Ondan sonra dedim devamını çekeyim diyordum. Devamını çekemedim. Ayrı bir video oldu. Ben ne yapacağım biliyor musunuz kızlar? Ben bu granolayı, bak granolamış adı, granola hazırlayacağım. Ben bu granolayı nerede gördüm biliyor musun? Küçük kız hamile kaldığı zaman öğrendim bunlara. O zamandır tiryakilik yaptılar. E dedim siz beni alıştırdınız çiğ badem, çiğ fındık, çiğ kaju alacağınız dedim, alacağınız, alacağınız. Alıyorlar hem de Allah bereket versin, alıyorlar. Kendilerini alırken bana da alıyorlar. Geceleri tatlı canım istediği zaman bunu yiyorum. Şimdi size yapacağım bakalım. Hepsini çıkardım, hepsini çıkardım, hepsini çıkardım. Yorulan anneanne, hepsinden damlatacağım. Hepsinden damlatacağım. Çocuklar bu kadar hepsini damlatmıyor tabii. Dengeli koyuyorlar, dengeli koyuyorlar. Ben hepsinden atacağım. Yorulan ben demeyeyim kız. Yorulan ben demeyeyim. Yiyeceğim, hepsini yiyeceğim. Eğer ben bunları bitirdikten sonra bak, ben bunları bunu yedikten sonra ben Bursa'ya yayan koşacağım. Bursa'ya yayan koşacağım. Bursa'dan Orneli'ye de yürüyeceğim. Hadi bakalım. Hadi şimdi yapalım. Canlar yapalım bakalım. Şimdi sesim göz, sesim duyulsun. Şöyle ekranda gözüksün. Şimdi granola hazırlıyoruz. Ne yapıyor çocuklar biliyor musun? Bazen süte koyuyorlar. Ben yoğurda koyacağım. Bazen de yoğurda koyuyorlar. Aha da yoğurt koydum. Aha da yoğurdu koydum. Yoğurdu koydum. Aynı çocukların yaptığı gibi yapacağım ha. Kendi yaptığım gibi de yapmayacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben de muhakkak bulup da bundurarım. Şimdi ben bulup da bundurarım. Ben mesela böyle muz sevmem. Böyle yeşil muz sevmem. Hadi bakalım. Muzu buldu da yeşil diyor. Ben böyle erik çürük muz severim. Bunu sevmem. Koyuyorum bakalım. Koyacağım. Yorulan benim. Enerji sarf eden benim. Şimdi yoğurdun içine muzu koydum. Çocukların yaptığı gibi yapacağım. Şimdi ne yapıyor? Bak içine çilekle böğürtlen karışımı atıyor. Attım. Çilekle böğürtleni attım. Al bir de böyle böğürtlen attım. Ha bu vişne vişne. Vişne. Hadi bakalım bir de vişne attım.
Hadi bakalım. Yapacağım. Buradan Bursa'ya koşacağım. Bursa'dan Orneli'ye yürüyeceğim. Dış sese kavuşacağım. Dış ses arada annen nerede, annen nerede, kızı aramış ben çekimdeyken. Uyanmış da kızı aramış. Annen nerede, annen nerede? Bak. Annen nerede? Ben dedim ya haber gelmiyor yardan diye. Haber geldi yardan. Anasına kahvaltı hazırlıyormuş. Afiyet olsun dedik. Şimdi buna ne atacağım? Çiğ kaju atacağım. Attım. Çiğ kajuyu da attım. Şimdi bunları koyduk mu? Koyduk. Bunları koyduk. He, ilk önce mısır gevrekleri atacaktık bak. Gevrekleri atacaktık. Şuna da gevrek attım. Attım gevrek. Aslında bu kadarsı doyurur. Ama doymayacağım. Çünkü niyetim var. Buradan Bursa'ya koşacağım. Bursa'dan da şimdi bundan da attım. Bundan da attım. Bir de şundan atayım. Bu da çikolatalı granola. Bundan da atacağım. Bundan da atacağım. Bunu da attım. Bunu da attım. Bombastik. Atacağım ya, atacağım. Bugünkü tatlım bu. Dağılmadı. İkiye böler yerim. Şimdi bunu da attım. Çiğ, fın, çiğ fındık. Bundan da attım kız. Bundan da attım. Hadi bakalım. Niyetim var. Dış ses sana geliyor. Dış ses sana geliyor. Şimdi çiğ badem atalım. Çiğ badem attım. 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 Biraz da yulaf atayım. Organik yulaf attım. Attım. Şöyle bir şey oldu. Şöyle bir tatlı oldu bu. Şimdi hepsini attık mı? Heh, şey atacağım. Çocuklar normalde bu kadar yapıyor. Çocuklar normalde bu kadar yapıyor. Şimdi ben ne yapacağım? Kaju yetmedi. Kaju tozundan da şöyle tuz serper gibi serpeceğim. Fındık, fıstık, badem yetmedi. Bir de ceviz tozundan şöyle serpeceğim. Şöyle de serpeceğim. Şöyle serpeceğim. Ne kaldı? Fıstık yetmedi. Kaju yetmedi. Fıstık tozu, ceviz tozu yetmedi. Üstüne ezmesinden de atacağım. Ezmesi bak. Ezmesi, fıstık ezmesinden de attım. Attım ya, atacağım. Atacağım. Bol bulmuşum, atacağım. Bunu attık, bunu attık. Şunlar kaldı. Hadi bakalım. Mustafa sana geliyorum. Keçi boynuzu pekmeze. Mustafa sana koşa koşa geliyorum. Hadi bakalım. Keçi boynuzu pekmezi attım. Tahin de atayım. Tahin de attım.
Yetmedi üstüne çikolata da atacağım. Atacağım kız, ne atmayayım. Bir kaşık da bunu karıştırayım. Atmadım bir şey var mı? Attım. Hepsini attım. Hepsini attım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu ne? Kaju attım mı? Ha, atmışım. Hepsini attım. Canlar, çocuklar bunu yaparken dengeli yapıyorlar. Dengeli. Mesela meyve koyuyor, üstüne kaju badem atıyor. Hepsini attım kız. Tayını pekmezi hepsini karıştırdım. Şimdi bakın. Alın size granola. Hepsini karıştıracağım şimdi bunu. Hepsini karıştıracağım. O kadar güzel oluyor ki, o kadar güzel oluyor. O kadar güzel oluyor. Olmaz mı? Şuna bak. Ne bulursak attık. Benimki granola olmadı. Ne bulsam koydum. Gök görmedin granolası olmuş. Hepsinden atmış. Öyle yapacağım. Mustafa, Bursa'ya kadar koşacağım. Bursa'da açık dinlenirim. Bir torunu severim. Şimdi bir anda da yüklenmeyin bak. Şimdi koş koş koş, bir anda da dalağa şişirmeyeyim. Ben ne yapacağım? Bursa'ya kadar koşacağım. Bir mola vereceğim. Orada şimdi şey yaparım. Orada bir torunu severim. Bir tüttürürüm parkta. Ondan sonra ne yaparım? Cemal abi gibi. Bak Cemal abi yürüyor. Sporu çok seviyor. Bizim akra, akrabamız da sayılır. Tanıdığımız. Cemal abi, Cemal abi gibi Bursa'dan da Orneli'ye yürüyeceğim. Yürüyeceğim. En azından benim de adım koyarlar oraya. Facebook resimlerinde ben de çıkarım. Selma da yürüdü. Rekor bende olur. İstanbul'dan Bursa'ya koştu. Ben küçükken ne koşardım ne koşardım. Canlar bugün pazar. Allah'ın mübarek günü. Hayırlı pazarlar. Bak şimdi aklıma geldi. Hayırlı cumalar, hayırlı cumalar diyoruz. Niye hayırlı pazarlar, hayırlı salılar demiyoruz. Hayırlı çarşambalar. Şimdi bu meyveler biraz soğusun. Bu meyveler biraz soğusun. Meyvesiz yerlerinden alayım. Kafamda deli sorular. Hmm. Şey diyorlar bakın. Mesela Kadir Gecesi'nin ne gün olduğu belli değil. Belki de bugün. Belki de bugün. Belki de yılbaşı günü. Belki de yılbaşı günü.
Kim biliyor ki? Kimse bilmiyorsa o yüzden her an, her dakika dua edem içimizden. Tesbih gibi. Ben hasbinallah ve nimel vekil. Çok söylerim, çok söylerim. Çok korur beni. Kucağıma çocuğu alırken, yedirirken, giydirirken, soyarken emanet, emanet, emanet. Dualarla büyüttüm ben torunları. Duanın şifasını çok gördüm. Duayla şifalandım ya. Bazen arada bir duşta da korum şeye, kova, kova götürürüm. İçine abdest aldıktan sonra sirkeli su, sirke akıtırım. Tasa sirke akıtırım bir kapak. Ya şafi, ya şafi dökerim üstünden. Kötü göz, kötü enerji gitsin nazar diye. Çok iyi gelir. Arada bunu yaparım. Has böyle kimin ne olduğu belli değil. Kimine açık diyoruz, kimine ay diyoruz, mini etek giymiş diyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz. Ben insan garıyken garılan açık gezmesine bile bakıyor. Bakıyoruz yani. Maşallah diyorum. Bazısı ne güzel oluyor, ne güzel oluyor. Maşallah diyorum. Boyun kadar bacağı oluyor. Maşallah diyorum onlara. Yani şu açık, bu kapalı, bu okuyor, bu okumuyor, bu namaz kılıyor, kılmıyor diyemeyiz, diyemeyiz. Kimin ne olacağı belli değil. Rabbim diyor bana borçlu gelin de diyor kul hakkı yemeyin diyor, bak kul hakkı yemeyin diyor. He. Böyle <coughs> bir hikaye dinlemiştim. O beni çok etkilemişti. Dini hikayelerde. Adam biri sarhoş, ayyaş, bütün köye zararı var. Aman bütün köy ondan böyle yaka silkmiş yaka. Nalet olsun senin gibi insan demişler. Nalet olsun. En son ölüyor. Ölüyor. Bütün köylü de bunu sevmediği için çok iki tarafa zararı varmış. İçer içer iki tarafa zararı varmış herhalde, hayırsız. Hayırsız diye de herkes bunu dışlamış. Geber geberesçe, geber geberesçe. Adam en sonunda gebermiş. Adam en sonunda gebermiş. Demişler ki hoca, hoca bile demiş kız imam, ben bunun cenazesini bile kaldırmam naletin demiş. Nalet şey demiş ya. Cenazesini bile kaldırmam demiş. Neye bok yerseniz yiyin ben demiş cenaze kaldırmam. Terbiyesizsin sen imam. Sen terbiyesizsin. İmama kızdım ben burada bak şimdi bir anda imama kızdım. Sen mecbursun lan. Mecbursun kaldırma. Belki de senin ettiğin bir dua kurtaracak o adamı. Nalet. Sen nasıl imam oldun? Nasıl hoca oldun sen? Terbiyesiz. Sana kızdım, sana içine değil. Neyse imamı bırakan. Köylü demiş ha, cenazesi bile olsa biz katılmayız demiş. E, imam da zaten onlara vermiş gazı, vermiş gazı. Ben demiş onun cenazesini bile kıldırmam demiş. E o öyle dedikten sonra köylü ne yapsın? Köylü de şey yapmaz tabi, istemez. İmam böyle diyorsa vardır bir bildidirler. Sonra neyse garı ne yapayım ne yapayım, adam ölmüş evde kokacak kokacak yazık. Ondan sonra koymuş el arabasına ormana. Ormana götürüyor adamı. Ikına ıkına daşıya daşıya yazık. Kendi başına el arabasında adamı taşıyor. Adamın ölüsünü taşıyor.
Bir tane ucundan tutan yok bak. Karı orada adamı taşıyor. Bir tane köylülerden ucundan tutan yok. Lanet gitsin sizin gibi köylülere ya. Lanet gitsin size. Ben köylülerle imama kızdım. Kadın gari gidiyor. Çobana rastlıyor. Ne yapıyorsun diyor teyze diyor. Ne yapıyorsun diyor çoban. Ne yapıyorum kardeş diyor, böyle böyle diyor. Benim adam öldü diyor. Benim adam naletti pisti ama diyor. Hoca bile diyor bunun cenazesini kaldırmadı diyor. Buradan çoban da bir sövüyor imama. Böyle imam olmaz olsun bilmem ne bilmem ne bip diyor. Söver. Söver. Çünkü çobanın başına kaldı. Yazık çoban da yine kıyamıyor kadına. Bunu gazıyor gazıyor kadınla ikisi gömüyorlar ormana. Böyle dağda dağda. Gömüyor geliyor, amanın köylülerden ne bir gelen ne bir yemek getiren hiç yok. Herkes seviniyor, gitti pislik gitti diye, pislik gitti diyorlar. Köyümüzden bir pislik eksildi diyorlar. Köyün tamam pislik haberleri yok. Ondan sonra bunlar gece yatıyorlar, amanın bütün köy başta imam olmak üzere adamı cennette görüyorlar. Gömülen adama, sarhoş adamı cennette görüyorlar. Ondan sonra kahvede konuşmaya başlıyorlar kahvede. O diyor ben gördüm, o diyor ben gördüm. Aman toplanan gidem diyorlar. Karılar da kendi aralarında konuşuyorlar. Biz şunu gördük, şunu gördük. Mesela Ahmet diyeyim. Ahmet'i gördük, Ahmet'i gördük rüyamızda cennette. Herkes aynı rüyayı görüyor. Karılar bir anda toplanıyor. Adamlar bir anda kahvede ağızdan ağıza bu anında yayılıyor tabii. Dedikoducu zaten köy. Dedikoducu. Hemen anında dakikasında yayılıyor. Hepsi toplanıyor köy meydanına. İmama diyorlar gidem soram. İmam ben de gördüm ne diyorsa utandım söyleyemedim diyor. <laughs> Yılanın başı imam. Ne yapam diyorlar, gidem şundan diyorlar helallik isteyem karısından. Adama da okuruz arkasından diyorlar. Allah kabul ederse eder. Kadına gidiyorlar, ne yaptın diyorlar. Galiba iyi davranıyorlar kadına. Ne yaptın diyorlar, ne ettin, iyi misin, elleri dolu gidiyorlar bir de. Galiba bak suçlarını affettirecekler. Terbiyesizler. Sen diyorlar nereye gömdün bunu, gidem de diyorlar bir af dileyen. Biz hepimiz böyle böyle rüya gördük, cennette gördük bu adamı diyorlar ya. Ben de gördüm diyor. Ben aynı rüyayı karıda görmüş adamı cennette. Sade karıyla çoban okumuş. İkisi gömmüşler. Ezanlar vakti bak. Ondan sonra ben diyor nereye gömdün diyor imam. Gidem de diyor başında okuyan köy ahalinle beraber diyor. Dağılmadı helva kararız diyor. Lokma dağıtırız köyde diyor. Bak bak. İmana geldi hoca. Diyor ben şuraya gömdüm diyor. E sen nasıl gömdün kendini diyorlar. Yok diyorlar, bir tane çoban var diyorlar. Allah razı olsun bana yardım etti diyor. O zaman o çobanı da bulam. Acaba keramet onda mı diyorlar. Sonra hep bir geze geze çobanı galiba dağ arıyorlar. Dağ tepe çoban arıyorlar. Çobanı buluyorlar. Hoca diyor ki İşte hoca ima, şeye soruyor çobana nasıl gö- öyle gömdüm diyor. E ne okudun madem sen ne okudun da bu cennette diyor ya. Ne okudunuz siz buna diyor. Hoca gal araştırmaya başlıyor indi dibine. Gal hocanın aklına geldi. Ben diyor dua bilmem diyor çoban. Ben diyor dedim ki diyor Allah'ım şimdiye kadar sen bana misafir gönderdin. Ben bütün azıklarımı senin misafirlerine verdim. Ben de sana ilk kez misafir gönderiyorum. Sen de ağırla demiş. Bak. Çobanın duaya bak ya. Hiç adam dua bilmiyormuş. Hiç adam dua bilmiyormuş. Sadece demiş ki çoban da çok eli bolmuş, çok merhametlimiş. Kendi yiyeceği bir lokmayı dağda yolda gördüklerine verirmiş Allah rızası için. Allah'ın misafiri diye. Hani Tanrı misafiri diyorlar da ben Tanrı demem. Allah'ın misafiri diye. Çoban da sadece dua ederken demiş ki Allah'ım şimdiye kadar hep sen bana misafir yolladın. Ben azığımı paylaştım. Gerektiği yerde kendim yemedim, onlara verdim. Ben de sana bir kere misafir gönderiyorum. İlk kez bir misafir gönderiyorum. Sen de ağırla demiş. Bak dua bu. Allah da onu koyuvermiş şeye cennete çobanın tırnağı. Kimin ne olacağı belli değil. Bu ayyaş, bu içiyor, bu bilmem ne, bu berdoş, bu hayırsız, bu küfürbaz, bu nalet, bu götü açık, bu başı açık dememek lazım. Dememek lazım. Gerçi şimdi cennete kim gidip de görecek de cennete gitti diyecek. Onda da kafamda deli sorular. Onda da kafamda deli sorular. Bak şimdi bir anda deli sorular oldu. Kim cennete gidip de geri döndü ki? Nereden bilinecek? Nereden bilinecek? Ya. Yani kimin ne olacağı belli değil. İyilik yapam ya. İyilik yapam. Hiçbir şey yapamıyorsanız bir köpeğin kafasını okşayın. Kedinin kafasını okşayın. Ne olacak yani? O bile sadaka diyor ya Rabbim. Daha ne desin? Onlara inanıyorum bak. Ondan sadaka olduğuna inanıyorum. Kalpten inanıyorum, kalpten. Onlar Allah'ın sessiz kulu çünkü. Bir yaşlılar, bir çocuklar sahibi, bir de hayvanlar. Hayvanlar. Benim kedi beni o kadar severdi ki. Araştırdım ben bunu. Evde yukarı çatı katına çıkıyordu. Kertenkele getiriyordu ağzında, benim önüme koyuyordu. Ben de buna bağırıyordum. Ne bağırıyordum, ne bağırıyordum. Sen neden bu hayvanın birinde gitmiş kuyruğu koparmış hayvan canlı. Birinde kollarını bacaklarını koparmış sade gövde. İki kere gitti. Çok kızdım. Neden bu hayvanı öldürdün diye. Ne araştırdım. Neden bu dedim böyle yapıyor. Benim önüme getiriyor koyuyor. Sahibine hediye getirmiş. Sahibine hediye getirmiş. Bak.
Görüyor musun? Onun bile açıklaması var. Lan sen bana hediye getireceksen başka bir şey getir. Niye onu parçalayıp da bana getiriyorsun? Çok kızardım. Götüne götüne vuradım. Gazeteyle. Neden böyle yapıyorsun diye. O da korkardı bak hediye getiriyorum yine yaranamıyorum diyordu demek ki kendi kafasında. Çok kızardım. Ondan sonra öğrendikten sonra da getirmedi zaten. Getirseydi aferin derdim. Hediye getirdim bana teşekkür ederim derdim. Hani cenazeyi gömmeye bakardım. Kertenkeleye. İlk kere bana öyle gitti. Gitti önüme koydu. Yemez de. Yemez. Ya. Yemez. Öyle canlar, ezanlar vakti. Allah'ım. Bugün pazar. Belki de bugün kandil. Allah'ım her an dua edelim. Allah dedik mi? Allah diyen yorulmaz. Ben yorulmuyorum vallahi. Hiç yorulmuyorum. Şimdi bunu da yiyeceğim. Bakın çok takırtı olacak diye yiyemiyorum. Ben bunu ilk kere de yerim. Hepsini attım çünkü. Kahvaltı etmedim. Şimdi ben bunu yerim. Yarısını, yarısını da gece yerim. Ne bulursam attım, gök görmedim. Granolası oldu. Benim niyetim bunu yedikten sonra Bursa'ya koşmak. Bursa'dan da Orneli'ye yürümek. Dış sesin yanına gitmek. Bir kuş alıp içeyim geleyim. Ne olur. Günden orada da bir granola yer. Geri dönerim ben. Hadi Allah'a emanet olun.